Geldim yine buralara. <laughs> Bakalım neler varmış. Uzun zamandır gelmiyorduk. <laughs> Kapım kilitli ya. Nasıl geçeceğiz buradan şimdi? Dur bir dakika. Bunları çantanın içine atalım bakalım. Ya da bunları at oraya. <laughs> Sen burada dur bakalım. Benim buradan nasıl geçmem lazım ya? Kapı niye kapalı ya? Niye açılmıyor bu kapı ya? Tırmanacağız demek ki. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Çok zor bir işim var benim ya. Çok zor ya. Benim mesleğim çok zor ya. Ay anacığım. Ay. Allah'ım yardım et. Ay ne kadar zorlanıyorum. Nasıl yiyeceğim ben burada kaldım ya. Birisi yardım etsin. Yardım edin, can kurtaran yok mu ya? Kaldım burada. Allah. Hu hu. Kimse yok mu evde ya? Birisi yardım etsin. Ay ay nasıl yiyeceğim ben burada? Ama kaldım. Ayağımı koyacak hiçbir şey. Allah kaldım. Ay. Allah'ım toparlan. Gördün mü? Kimse gördü mü ya? Aynam neredeydi? Her tarafım acı. Anam köpekler geliyor. Bir an önce içeri girmem lazım. Burada kilit varmış ya. Ne salam ya. Bunu görmemişim. Koskoca kilit varmış burada. Ey Allah'ım yarabbim. Ay, neyse kapatalım köpekler gelmesin. Ay Allah. Köpeklere yem olacağız valla. Ay, ödüm koptu ya köpek zannettim. Ay, ne varmış orada bakayım. Ay, çok yoruldum ya. Vallahi çok bir mesleğim var benim. Çok zor bir mesleğim var. Anam. Polis geliyor. Vallahi polis geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir dakika şimdi dinleyelim önce. İçeride kimsenin olmadığına emin olmam lazım. Yok yok kimse yok. Bakayım. Yok yok kimse yok tamam. Ama nasıl açacağız bu kapıyı ya? Ya bütün kapılar da kilitli olmak zorunda mı ya? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapacağız şimdi ya? Şunu şuraya koyalım bari. Şuradan ışık var. Neyse ağzımı tutayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı yavaşça kapatalım. Ay çok mu ses yaptık acaba? Ha? Kimse var mı ya? Sen dur bakayım, seni kapatalım, boşuna yanma. Lazım olursun. Tamam canım. Bunu da cebimize koyalım bakalım. Sana da gerek yok şu anda. Seni de koyalım buraya. <laughs> Oo, çok misafirperverler canım. Terlik de koymuşlar. Allah razı olsun. <laughs> Bakayım şuralara. Kapılar niye kapalı acaba? Yoksa içeride birileri mi var? O ne ya? O ne ya? Bir köpek sesi mi duyuyorum ben? Bir kuçu kuçu sesi duyuyorum sanki. Yukarıdan geliyor valla. Yandık. Desene bu evde birileri var. Allah'ım ya Rabbim. Buraları niye kapatmışlar ya? Çok tırsıyorum şimdi ha. Keşke gelmese miydim buraya acaba? Vallahi ben bu kapıları hiç açmayayım. Yukarıdan garip garip sesler geliyor. Ben direkt yukarıya çıkayım, işlerimi halledeyim. En değerli şeyler yukarıdadır bence. Heh, öyle yapalım en iyisi. Kesin burada. Vallahi birileri var sanki. Kaç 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 kaç. Hemen yukarıya gidelim. Heh. Eldivenlerimi de taktım. En sonunda unutmuşum be. Çok korkuyorum, bu ne ya? Allah'ım işte senin sesini duyuyordum ben az önce. Vay kuçu kuçu. Gel bakayım buraya. Sus! Sus! Ses yapma. Sus dedim. Senden başkası var mı burada? Gel bakayım yanıma. Gel bakayım. Gel buraya. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Yaklaş. Gel bakayım. Gel sahibine. <laughs> Hemen de alıştı bana. Sen beni çok mu sevdin? Vallahi bu da iyi para eder ha. Ha, dur bakayım. Dur bakayım sen şimdi. Gel buraya bakayım. Seni hemen bir... Gel buraya gel. Küçük küçük. Otur bakayım. Otur. Heh, ben sana bir şey vereceğim. Sen çok terbiyesiz bir küçük küçüksün. Otur küçük küçük. Otur. Şimdi bakalım çantamın içine sığar mısın? Gel bakayım buraya. Hemen boyunu ölçelim seni. Gel buraya küçük küçük. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Küçük küçük gelsene ya. Niye kaçıyorsun? Boyunu ölçeceğim ya. Ben seni yakalamasını bilirim küçük küçük. Gel. Gel küçük küçük. Koş. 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 Aferin sana küçük küçük. Ya gelsene küçük. Küçük küçük gel. Yakalayamıyorum ya. Gel buraya küçük küçük. Allah'ım yarabbim. Küçük küçük gelsene. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel küçük küçük. Vallahi yakalayacağım. Allah. Buraya gel. Koş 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 küçük küçük. Koş, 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 koş. Ha, ha, ha. Sesler geliyor. Sus sus. Hep senin yüzünden. Hemen saklanmam lazım. Vallahi sesler geldi. Saklanacağım şimdi. Nereye saklasam ya? Ha, nereye saklasam ya? Ha, şuraya saklanayım. Birileri geliyor vallahi. Sakla sakla sakla. Ha. Ay kim var acaba?
Ne oluyor Louis? Kime havlıyorsun böyle? Louis gel buraya. Gel. Kime havlıyorsun kızım? Kızım kime havlıyorsun söylesene. Biri mi var yoksa evde? Yerini göster bana, nerede?
Bu kim ya? Ne oluyor ya? Çok tırsıyorum. Geldi gene. Gitme küçük git. Seni hiç sevmediler. Defol defol. Yerimi belli etme beni.
Louis, orada birisi mi var? Neden oraya gittin?
Louis, birisi mi var orada? Louis, burada kimse yok. Otur Louis. Louis otur. Louis, burada kimse yok. Sen kime avlıyorsun, gidiyorsun yanına böyle? Ah Louis ya, sen de bu aralar zaten bir delirdin. Neyse, ben bebeğim Maria ile oynayayım.
Ucuz kurtuldum valla. Ha, buraya baksaydı yakalanmıştım. Ha, neyse ki gitti ya. Ne yapıyor orada ya? O ne ya öyle? Allah Allah, deli mi ne bu ya? Ne yapıyor be?
Maria nasılsın? Bugün seninle hiç ilgilenemedim. Yemeğini vermiş miydim senin ya? Üf, hatırlamıyorum. Acıktın mı Maria? Üf, seninle de bu aralar Louis yüzünden hiç ilgilenemiyorum zaten. Hep onunla ilgileniyorum. Gel bakalım biraz. Gerçekten benim yanımda olan tek insan sensin. Kimse beni anlamıyor zaten bu hayatta.
Nasıl bebek bu ya? Kafası yok ya. Deli mi bu kız ya? Allah'ım ya Rabbim, nereye geldik ya? Neye çattık ya? Öyle oyun oynuyor ya, manyak bu manyak. Vallahi bu kötü birisine benziyor. Bu beni yakalarsa yer vallahi.
Ya Maria, senin uykun geldi galiba ya. Tamam, sen biraz dinlen, ben aşağı inip geliyorum canım. Koyayım seni. Yat burada, tamam mı? Beni bekle. Sakın bir yere ayrılma. Bak ben çok kızarım böyle şeylere. Sakın bir yere ayrılma. Ayrılmazsın zaten, ben seni tanıyorum. Öptüm seni.
Ben az önce ne izledim yahu? O neydi ya? Ne diyor bu kız ya? Kafası olmayan bir bebekle konuşuyor. Ona bakıcılık yapıyor. Nasıl bir şey bu ya? Allah'ım ya Rabbim. Burada çok garip şeyler oluyor. Ben ne biçim bir yere geldim ya? Aa, neyse hadi bakalım aşağı indi salak. Gideyim bari. Beni yakalamadan işlerimi halletmem lazım. Ya şu küçük küçüğü de bir ölçemedik ya. Boyunu posunu bir ölçseydik. Çantanın içine sığıyor mu sığmıyor mu? Ona göre karar verip götüreceğiz yani. Allah'ım yani. Neyse sen bende kal. Her an seni yakalayabilirim kuçu kuçu. Yakaladığım anda ölçeceğim hemen. Bakalım kaç santim boyun varmış. Sinsi sinsi yaklaşacağım avına. Çok sinsice yaklaşacaksın avına. Çaktırmayacaksın. Hiç korkutmadan. Evet, çok sinsice geliyoruz. Evet, çok sinsi. Çok yavaş, çaktırmıyoruz. Çaktırmadan, ürkütmeden. Gel buraya. Yine kaçtı ya. Ne ürkek kedisin be, köpek misin, kedi misin, nesin? Allah'ım yarabbim. Neyse ben seni yakalayacağım. Ben seni yakalayacağım köpek. Bu muydu ya az önce sevdiği? Ne korkunç bir şey ya. Vallahi manyak mıdır nedir? Neymiş bu ya? Bir bakalım şuna yakından. Şunun boyunu da bir ölçelim, dur bakayım. Anam korkuyorum ya, sihirli mihirli bir şeyler olabilir. Gel bakayım buraya.
Ha, çıkmıyor da ya, yapışmış mı ne? Bu ne ya? Hey Allah'ım ya Rabbim. Kız sana yazık olmuş vallahi. Ha, benim yanımda olaydım ben sana daha iyi bakardım ya. Ölçelim bakalım. Evet. Boynundan ayaklarına kadar 25 santim. Ha, bu para eder. Aferin, bu para eder. Bunda zaten değişik şeyler görüyorum ben. Neyse bunu çantaya koyalım. Evet. Şu köpeği de hallettik mi? Olacak ama neyse bir şuralara bakalım ne varmış. <laughs> Bakalım ne yemişler, ne içmişler. Oo, zenginiz. <laughs> Meyvelere bak, meyvelere. Kaç santimmiş bu meyve bakalım şimdi. <laughs> Elma. Bakayım kaç santim bu. Oo, sığ sığ. <laughs> Limon. Kaç santimsin bakayım. Canım benim ya. Bedava bulmuşuz. <laughs> Çoluk çocuk yesin ya. Acıkıyoruz ya. Ha, tabii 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 tabii. Alalım portakal. Gel bakayım. <laughs> Buna da bakalım. Evet, çok güzel, çantada yer kalsın ya. Şunlardan da alsam mı acaba? Neyse ya, patates soğan. Ekiyoruz zaten bahçeye. Bu ne ya? Ha, ciklet. Hiç sevmediğim ciklet ya. Evet. Burada neler varmış bakayım. Ha, ne çekirdek çıktı ya hanımefendi. Ha, çok da bir şey yok ya. Pek de benim tarzım değil yani. Ben böyle şeyler yemem ya. Neyse bir gideyim şuralara bakayım. Ha, bakalım şöyle. <laughs> Kıçı kıçı gel bakayım buraya. Ha? Mamanı mı yiyorsun yoksa? <laughs> Ye ye biraz kilo al. Zayıf bir şeysin zaten. Satacağız seni ya. Para etmezsin vallahi. O ne ya? O ne ya? O az önce orada mıydı ya? Ben oradan geçtim sanki ya. Allah Allah. Aa, gizemli bir kutu gördüm. <laughs> Wow. Gel bakalım kutu. <laughs> Bir dakika ya. Bu ayak buradan çıkmış. Kaç santim bu ya? 6 santim. Ya gir içeriye ya. Ne işin var senin burada? <laughs> Wow. Çok değerli bir şey var galiba bunda. Önce bir kutuyu ölçelim, çantaya sığarsa kutuyla birlikte alırız valla. Bakalım kaç santimmiş? Neredeyse 40 santim. <clears throat> Genişliğine bakalım. Neredeyse 25 santim. <clears throat> Bu sığmaz ya. Ne yapacağız ya? Neyse dur bakalım, içindekileri ölçeriz. Hadi bismillah. Gel bakalım. <laughs> Çok şanslıyım vallahi bugün. <laughs> Korkunç şeyler oluyor ama. <laughs> O ne ya? O ne ya? O ne ya? O ne ya? Örümcek miydi o ya? Allah'ım yarabbim. Bir dakika ya. Örümcek ya. Benim şey nerede ya? Öldürücü son vuruş. Son vuruş aleti.
Korkmuyorum korkmuyorum. Sakin. Önce bir ölçelim bakalım. Örümcekle baş edebilir miyiz? Bir bakalım. Evet güzel. Enini de ölçelim. Sus kıça kıça. Sus kıça kıça. Cezalandıracağım en sonunda. Sus kıça kıça. <laughs> Çok korkuyorum. Bu örümcek de nereden çıktı ya? Bir bakalım şimdi. Şöyle yakından bir bakalım bakalım. Biraz daha yaklaşayım. Ana! <laughs> Gözümü ısırdı şerefsiz ya. <laughs> Vallahi gözümü ısırdı ya. Allah'ım gözümü çıkaracaktı neredeyse ya. Ya bir de manyak kız içine yiyecek koymuş. Örümcek besliyor resmen. Hemen bunu şimdi benim öldürücü orucuma. <laughs> Bu ne ya? Aa, gel buraya. Sus be! Sus be! Çok korkuyorum. Kaçacağım buradan. Öldü mü acaba? Orada. Orada. Orada vallahi. Sus. Sus be. Bir de seninle uğraşmayayım burada. Birisi geliyor. Anam kaçmam lazım. Mutfağa kaçayım. Mutfağa kaçayım. Mutfak neredesin? Mutfağa kaçmam lazım. Birisi geliyor. Birisi geliyor. Manyak kız geliyor. Ay.
Üf, Maria seni çok yalnız bıraktım. İyi misin? Maria... Maria neredesin? Maria! Maria ne oldu? Maria neredesin? İnanmıyorum. Kaybolmuş. Maria! Maria! Maria neredesin? Maria ya! Örümceğim? Hayır! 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 Ölmüş! Hayır! Örümceğim ölmüş! Maria! Maria! Örümceğim ölmüş! Kim yaptı bunu? Maria neredesin? Örümcek! Örümcek seni kim öldürdü? Seni kim bu hale soktu ya? Maria neredesin ya?
Ne oluyor ya?
Hayatım bitti. Beni evine yapan kişi işte.
Bu nasıl bir sinir ya?
Her şeyi
Kız manyak mı? Harbi manyak. Ne yapacağım ben şimdi ya? Nerede kaç?
yaşatacağım. En kötü.
Anam geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Saklamam lazım. Manyak kız. Saklan saklan.
Burada olduğunu biliyorum. Bunun cezasını çekeceksin.
Allah'ım nasıl kurtulacağız buradan ya? Ay çok korkuyorum. Nerede acaba şimdi? Bağırıp bağırıp duruyor. Nasıl kurtulacağım buradan ya? Çok korkuyorum ben ya. Ay nereye geldik? Nerelere düştük ya? Yalnız şu köpeği de alsaydım çok iyi olurdu ya. Bir ölçemedik ya. Ne yapacağım şimdi? Neyse ben burada bir süre bekleyeyim en iyisi. Belki aşağı aşağı iner de ben de şuradan hemen atlar aşağı geçerim. Allah çok korkuyorum. Bakayım bakayım. Ana orada galiba. Ha.